Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Vişneli Alman pastası. Böyle vişnenin tam zamanı iken e, bu pastayı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Hem hafif hem lezzetli, e, hem böyle görüyorsunuz görüntüsü muhteşem bir tatlı. Yani yiyenlerin çok beğendiği bir tatlı oluyor. Hemen hazırlanışına geçelim. Öncelikle e, vişnelerimi hazırlayacağım. Bu arada ben vişne ve e, kirazı karışık olarak kullandım. Burada yarım kilo kadar var. Ben şimdi bunların çekirdeklerini çıkartıp öyle geleceğim. İsterseniz sade vişne, isterseniz sade kiraz da kullanabilirsiniz. Vişneler çok ekşi olduğu için karıştırdım ben. Çekirdeklerini çıkardım. Şöyle çekirdeğini çıkartırken biraz sulanıyorlar. Ee, yarım bardak suyunu alıyorum. Eğer suyu yarım bardak çıkmazsa ekstra su da ekleyebilirsiniz. Yarım bardağı tamamlayabilirsiniz. Sadece vişneleri e, tenceremin içerisine aldım. Ben böyle biraz e, tatlı olmasını istiyorum. Onun için üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekledim. Bunu şimdi ocağın üstüne alacağım. Kaynamaya bırakacağım. E, zaten böyle hemen şekeri eriyecek. Vişnelerimiz sulanmaya başlayacak. Biraz böyle kaynayıp yumuşadıktan sonra e, ayırmış olduğum sudan e, böyle e, nişastalı su hazırlayıp üzerine tekrar ilave edeceğim. Böyle gördüğünüz gibi sulandı. Vişnelerimiz biraz yumuşadıktan sonra suyunu hazırlayacağız. Ayırmış olduğumuz yarım bardak vişne suyuna iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Elinizin altında hangisi varsa kullanabilirsiniz. İyice karıştırın. Nişastamız eridikten sonra vişnelerin üzerine dökeceğiz. Hazırlamış olduğum nişastalı suyu vişnelerin üstüne döküyorum ve hemen karıştırmaya başlıyorum. Zaten vişnelerimiz kaynamıştı. Ee, sıcak su, yani sıcak vişnelerle buluşunca hemen böyle zaten koyulaşmaya başlıyor. Yaptığınızda zaten fark edeceksiniz. Hemen böyle karıştırın. İyice koyulaştıktan sonra ocağın altını kapatıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Bekledikçe biraz daha koyulaşacaktır. Bunu böyle bir kenara alacağım iyice soğuması için. Ee, iyice soğuması için bir kenara bırakın. Ondan sonra biz de hamurumuzu hazırlamaya başlayacağız. Burada yarım paket margarin var. iki tane yumurta var. Bunları güzelce karıştırıyorum. Bu arada margarinizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yani böyle hemen eriyen bir yapısı olması gerekiyor. Buzdolabından yeni çıkartacaksanız eğer eritebilirsiniz de. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağından iki parmak eksik toz şekerini ekliyorum. İyice bir karıştıracağız.
Bu arada üç su bardağı un hazırladım. Tepeleme olacak şekilde. Normal iki yüz milimlik su bardağıyla ölçtüm. Unumu da ekliyorum. Ekstra un katmanıza gerek kalmıyor bu sayede. Tam olarak yetiyor. Böyle kulak memesi kıvamında ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz hazır olduğunda, bu arada hamurun devamını maalesef kamera kaydetmemiş, onun için gösteremeyeceğim. Hamurunuzu iyice yoğurduktan sonra, böyle yumuşak güzel bir hamur elde ettikten sonra şöyle limon büyüklüğünde bir parça ayıracaksınız. Üzerine e, kullanacağız onu. E, kalan hamuru bu şekilde yağlı kağıt serdiğim böyle e, kelepçeli kalıbımın içerisine alacağım. Normal tepside kullanabilirsiniz. Ben böyle e, tepsimin altına yağlı kağıt serdim. Kenarlarına da yağlı kağıt serdim ki işimi garantiye alayım diye, yapışmasın diye. E, ayırmış olduğum, yani bırakmış olduğum hamuru bu şekilde altına böyle yayarak düzeltiyorum. Etrafında böyle gördüğünüz gibi biraz e, yükselteceğim. Hamuruma iyice şekil verdikten sonra diğer tarafa geçeceğiz. Bu arada dediğim gibi limon büyüklüğünde bir parça ayırıyorsunuz. Onun içerisine un ilave ediyorsunuz ve böyle e, dağılan bir e, yapısı olacak. Onu daha sonra üzeri için kullanacağız. Bu arada kremayı hazırlayacağım ben. E, tabanını hazırladım. Bir paket krema, iki yumurta, bir su bardağından iki parmak eksik yoğurt, vanilya, yarım bardak toz şeker ve yarım bardak nişasta ekliyorum. Böyle yarım bardaktan biraz az da olabilir, hiç problem değil. Bunları böyle güzelce karıştırıp güzel bir kıvamını oluşturacağız. İyice bir karıştırın. Bütün malzemeler birbirine karışsın. Ondan sonra e, hepsini böyle birleştirme aşamasına geçeceğiz. Hazırlamış olduğum tabanın üzerine vişneli sosumu döküyorum. İyice soğumuştu bu arada. Ee, öncelikle zaten vişneyi hazırlamanız gerekiyor ki iyice soğuması için, beklememeniz için. Başlarken önce vişne e, sosunuzu hazırlıyorsunuz, vişnelerinizi. Böyle döktüğünüzde her tarafına yayıyorsunuz. Vişneyi yaydıktan sonra hazırlamış olduğumuz kremayı da döküyoruz üstüne. En son dediğim gibi ayırmış olduğumuz hamuru e, un ekleyip böyle dağılan bir kıvam oluşturacağız. Böyle bu hamuru da üzerine gezdireceğiz.
Pastamızın her tarafına böyle yayıyorsunuz. Her tarafını o hamurla kaplıyorsunuz. Limon büyüklüğünde bir hamur ayırmıştık. Onu zaten e, un eklediğinizde e, biraz daha çoğalacaktır. Böyle dağılan, bu şekilde gördüğünüz gibi bisküvi gibi dağılan bir hamur elde edeceksiniz. Ondan sonra bu hamuru böyle en son aşamada tatlımızın üzerine her tarafına döküyoruz. Ve şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Alt üst ayarda pişecek şekilde bırakıyorum. Tamamen böyle altı, üzeri, kenarları her yeri kızarıncaya kadar pişiriyorsunuz. Benim fırınımda yaklaşık bir kırk dakikada pişti. Fırından fırına değişecektir bu süre. Böyle iyice kızardığından emin olduktan sonra fırından alabilirsiniz. Bu arada içerisindeki kremayı böyle salladığınızda eğer artık e, hareket etmiyorsa, sabit duruyorsa fırından alabilirsiniz. Şimdi ben bunu ilk sıcaklığın çıkmasını bekleyeceğim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabına alacağım. Buzdolabında en az e, üç dört saat kadar bekleteceğim. Böyle iyice bir dinlensin. Böyle hemen çıkartıp kesmiyorsunuz. İyice dinlenmesini bekliyorsunuz. İyice dinlenen e, pastamı kalıbından artık çıkartabilirim. Böyle yağlı kağıt serdiğim için daha rahat çıkartıyorum kalıbından. Yani yağlı kağıt sermeseniz de zaten hamur olduğu için yapışmayacaktır ama e, yine ben böyle işimi garantiye alabilmek için yağlı kağıt sermiştim her tarafına. Tatlımı böyle e, servis tabağına alıyorum ve üzerine bol bol pudra şekeri gezdiriyorum. Pudra şekerini de gezdirdikten sonra birazdan zaten dilimleme aşamasına geçeceğiz. O zaman iç kısmını göreceksiniz. Yani şu an dışı da gerçekten e, güzel bir tatlı olduğunu gösteriyor. Yani tam böyle tutan, e, sizi asla pişman etmeyecek bir tatlı gibi duruyor zaten. İç kısmını da böyle kesip gördükten sonra ve tadına baktıktan sonra kesinlikle favori tatlınız olacak. Bu arada en başta söylemeyi unuttum. Ee, vişnelerinizi konservede kullanabilirsiniz. Ya da böyle dondurucuya attığınız vişneleri de kullanabilirsiniz. Ben böyle yeni çıktığında böyle taze taze vişnelerle hazırladım ama dediğim gibi konservede kullanabilirsiniz ya da dondurucuda sakladığınız vişneleri de kullanabilirsiniz. Şu an böyle dilimleyip iç katmanlarını göreceksiniz birazdan. Bu şekilde. Bayağı güzel, pratik, lezzetli, böyle yaza yakışan, çok hafif, böyle sizi asla e, ağırlaştırmayacak güzel tatlılardan bir tanesi. Şu katmanları görüyorsunuz değil mi? Böyle üç kattan oluşuyor. En üstteki hamuru da sayarsak tam böyle dört kattan oluşuyor. Gayet de güzel duruyor, şık duruyor.
Tatlımın artık son aşamasına geldim. Böyle dilimlediğim kıvamını da görmüş oldunuz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şöyle katlarını net olarak gösteriyorum. Kreması, vişnesi, hamuru tam böyle dört dörtlük bir tarif oldu. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.